Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, akıllı telefon sensörleri e, üzerinde duracağız. Sensörler konusundan sonra. Şimdi akıllı telefonlar dikkate değer e, mühendislik harikaları. E, düşünün ki küçük bir kutunun içerisinde yarım düzineden fazla, belki onlarca içerisinde cihaz, alet, yani küçük elektronik cihazlar e, sığdırmış durumda. İçerisinde, tek bir yapı içerisinde e, bunları bulunduruyor. Bu cihazların çoğunun başarılı olmasındaki en önemli etken sahip oldukları sensörler. Yani bir akıllı telefon içerisinde onlarca sensörden bahsedebiliriz. Adımlarımızı sayan e, sensörler var, işte G P S'ler var. Pek çok sensör, onlarca sensörden bahsedebiliriz. Burada sensörlerin bazılarını anlatacağız. E, yani hepsini burada anlatmayacağız. Hepsi bu değil. Gün geçtikçe de bu sensörlerin sayısı artıyor akıllı telefonlardaki. Dolayısıyla diğerlerini e, kendiniz araştırırsanız umarım o konularla ilgili de bilgilere ulaşacaksınız. Şimdi genelde rastlanan sensörlerden biz bahsedeceğiz. İvme ölçer diye bir sensör var. İvme ölçer akıllı telefonlarda eksen tabanlı hareket algılama özelliğini kullanan, yani telefonumuzda adımlarımızı izleyebilmemizi sağlayan bir sensördür ivme ölçer. Mesela adım sayımızı ölçüyoruz bu sağlıkla ilgili uygulamalardan. Burada e, ivme ölçer kullanılıyor. Mesela ivme ölçer arabayla yolculuk yaptığımızda hareket halinde olduğumuzu anlıyor. Bunun gibi özelliklerinden bahsedebiliriz. Jiroskop en çok bilinen akıllı telefon sensörlerinden biri. Jiroskop telefonumuzun yönünü anlama konusunda e, ivme ölçere yardımcı olan bir sensördür. İvme ölçerle birlikte çalışır. Ayrıca üç yüz altmış derece çekilen fotoğrafların etkileyici görünmesini sağlar. E, burada tabii ki jiroskop dediğimiz sensörler aslında sadece telefonlara özgü değil, uçaklarda ve kameraların sabit tutulması gibi alanlarda da jiroskop dediğimiz bu sensörleri e, görebiliyoruz. Evet, üçüncü sensör olarak bahsedeceğimiz e, manyetik ölçer sensörler. Manyetik ölçer, gördüğünüz gibi pusulaya benzer bir yapı var burada. E, kuzey, güney, e, batı, doğu şeklinde. Burada isminden de belli olduğu üzere manyetik alanları ölçüp voltaj çıktısını telefona ileterek kuzeyin hangi tarafta olduğunu gösterir. Mesela Google haritalar ya da Apple haritalarda pusula moduna girip çıkarsak haritanın hangi yönde olması gerektiğini belirlemek için manyetik ölçerler çalışmaya başlar. Bir çeşit pusula gibi de düşünebiliriz.
Manyetik ölçerler akıllı telefonlar dışında genelde metal dedektörlerinde rastlanan, sıklıkla metal dedektörlerinde kullanılan sensörlerdir. Bununla birlikte bu manyetik sensörler harita uygulamaları söz konusu olduğunda, mesela Google haritalar, Apple haritalar dedik, tek başına çalışmaz ve G P S'ten destek alır. İşte benim, e, en çok sevdiğim, bence en önemlilerinden bir tanesi G P S. G P S bildiğimiz gibi Global Positioning System, yani küresel yönlendirme sistemi dediğimiz bir sistemdir. Yerimizi kolaylıkla öğrenebileceğimiz, konum takibi, e, yapabileceğimiz, konum bildirme yapabileceğimiz sensörlerdir. Dünyanın neresi olduğumuz konusunda bizi bilgilendirmek adına uydudan G P S, e, uyduya bağlı olarak çalışıyor. Uydudan sinyalleri alır ve, e, bulunduğumuz noktayı gösterir. G P S uydudan sinyal aldığı için internet verilerini kullanmaz. Yani uydu üzerinden çalışır. G P S'ler uydu üzerinden çalışır. Telefon sinyalimizi kaybetsek dahi yerimizi yine de görebiliriz. Birden fazla uyduyla bağlantı kurduğu için yer bulma konusunda sıkıntı yaşamaz. E, veri tüketmez G P S ve internet verisi kullanmaz, ancak bataryayı tüketir. Bataryadan, e, oldukça enerji harcayan bir sensör G P S. Evet, G P S anlattıktan sonra bunun dışında, yani burada birkaç akıllı telefon sensöründen bahsettik. Bunun dışında hava basıncı ölçen barometreler, işte telefonlarda yakınlık sensörü, ortam ışığı algılayıcısı, bunun dışında parmak izi sensörü, pek çok, e, yeni eklenen sensörlerle birlikte onlarca telefonun içerisinde sensörün bulunduğunu söyleyebiliriz akıllı telefonlarımızda. Evet, e, akıllı telefon sensörleri tabii ki çok geniş bir konu. Kendiniz de bu konuda, e, çeşitli araştırmalar yapabilirsiniz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.